Elbette ki ben Türkçeyi anlıyorum. Ama konuşmaya geldiği zaman neden Danca cevap verdiğimi ben de bilemiyorum. Ama onun da gelebileceğini düşünüyorum.
Tamamdır.
Ilık suyla, onda bir sıkıntı yok. Banyonu yapabilirsin. Onun dışında yemende, içmende herhangi bir kısıtlılıklar yemeyecek. Buna dikkat edin, ağır yemesin. Bol bol su içsin. Sigarayı muhakkak bırakacağız. Yani sigarayı da içmiyoruz, kullanmıyoruz. Sürekli yatmasını da istemiyoruz. Ara ara kalkıp gezecek, dolanacak.
Bunu eve ne zaman gidersin?
Tamam, Rahmi.
Bir sor ne zaman gidersin?
Senin şu anda burada kalmanın sebebi enfeksiyon, başka bir şey değil.
Ha, başka öyle
Ya bizle ilgili değil. Zaten bizle ilgili ne olsa ortopedi kliniğinde diz operasyonu nedeniyle takip edilirken gece saatlerinde ani birdenbire gelişen sağ tarafından kuvvet kaybı ve konuşma bozukluğu şikayeti olması üzerine hızlıca hastayı tetkik ettik ve beyni besleyen büyük bir damarda bir tıkanıklık olduğunu tespit ettik. Hızlıca hastamızı anjiyoya aldık ve kısa bir işlemden sonra o tıkanıklığa sebep olan pıhtıyı dışarıya çıkararak temizledik. İşlemden hemen sonra hastamızın sağ tarafındaki kuvvet kaybı, yani felci hemen düzeldi. Fakat hastamızın anlamasına rağmen Türkçeyi konuşamadığını, yıllarca kullanmadığı Danca, yani Danimarkacayı 10 yıldan sonra kullanmaya başladığını fark ettik. Yani günlük yaşamında sürekli kullandığı Türkçeyi konuşamadığını fakat Dancayı konuştuğunu fark ettik. Birden fazla dile sahip olan hastalarda bu şekilde literatürde nadir de olsa bildirilmiş vakalar var. Yani birden fazla dil bilen bir insanda bu konuşma anlamayı sağlayan dil bölgesinde, beyindeki bu alanda bir etkilenme olduğu zaman bir veya birkaç dili konuşamadığı, fakat bildiği birkaç dilden bir tanesini veya iki tanesini konuşabildiği, zaman içerisinde konuşamadığı dilleri de tekrardan konuşabilme yetisine kavuşabildikleri gösterilmiş. Birden fazla dile sahip olmanın hastalarda şöyle bir avantajı oluyor. Konuşabildiği o dille çağrışım yoluyla unuttuğu dilleri de, konuşamadığı dilleri de zaman içerisinde tekrardan dönmesini sağlayabiliyor. Yani birden fazla dil konuşabilmek, bu yetiye sahip olabilmek aslında avantajlı. Beklediğimiz geri dönmesini Bekliyoruz. Bu birkaç gün içerisinde de olabilir, birkaç hafta içerisinde de olabilir veya birkaç ay içerisinde de olabilir ama bunların çok büyük bir kısmının bu yetiyi tekrardan kazandıklarını görmekteyiz.
Tamamdır.
Peki ben kliniğe bineyim mi?
Zuhal da olur. Zuhal'e bir bak.
Aydın ya yatıyor ya da kızı şey götürüyor.
Çabuk. Çabuk.
Kom til sygehuset.
Ja, så vel, du ved det godt, du forstår godt, hvordan du skal gøre, ikke? Ikke? Og så han hører for dig. Og så bare super til ham.
Evet. Babamın süreci zaten bizim bilincimiz altındaydı, bilgimiz dahilindeydi. Babam ameliyattan sonra bir beynine kan pıhtısı atması sonucu erken müdahaleyle çok şükür hiçbir kalıntı olmadan beyinde elhamdülillah hem fiziki olarak hem de konuşmasında bir hasar yok. Yalnız babam Danca'yı daha çok kullanıyor. Hvordan har du det nu? Kan du huske tyrkisk? Om du kan tale tyrkisk?
Ja, selvfølgelig, så jeg også læse, og sådan, jeg ved det godt. Min hår, og så her alting. Du ved det godt.